Ben bu sınavı kazanacağım. Arkadaşlar selamlar. Öncelikle videoya niye böyle bir giriş yaptığımı merak ediyor olabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Birazdan anlatacaklarımdan sonra her şey yerine oturacak. Bu videoda sınav ciddiyeti nedir ve nasıl kazanabilirsin? Ardından da bununla bağlantılı olarak günde kaç saat çalışmalısın? Bunlara bir göz atacağız. İstersen hemen videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle şunun idrakine çok iyi varmanız gerekiyor. Sizin 11 yıllık öğrencilik hayatınız bitti. Artık eski öğrencilik yıllarınızla ilgili herhangi bir bağınız kalmadı. O defterler kapandı. Yani siz bir pazar günü AYT sınavından çıkasıya kadar arkadaşlar bir sınav öğrencisisiniz. Peki nedir bir sınav öğrencisi olmak? Arkadaşlar bu yıl kafanıza göre gezemezsiniz. Arkadaşlarınızla her istediğinizde çarşıya dışarıya çıkamazsınız. Kafeye gidemezsiniz. Pikniğe, denize her canınız istediğinde, her kafanız estiğinde gidemezsiniz. Açık olmak gerekirse bu yıl tek işimiz sınav olmak zorunda. Bu yıl sadece kafamızı derslerle meşgul etmeliyiz. Dersten başka hiçbir odak noktamız olmamalı. Hocam yarın ben öğlen saat 3'te arkadaşlarımla çarşıya kıyafet bakmaya gideceğim. Arkadaşım gidemezsin. Bu yıl kıyafet bakma yılı. Bu yıl çarşıya çıkma yılı değil. Bu yıl sınava odak olmak zorundasınız. Bu yıl derslere kapanacaksınız. Bu yıl gece gündüz sadece kafanızda tek bir odak noktası olmak zorunda. O da sınav. Arkadaşlar peki sınav ciddiyeti ne zaman oturmaya başlamalı? Bildiğiniz gibi Temmuz aylarının sonuna yaklaşıyoruz. Artık sınav ciddiyeti baya baya oturmaya başlamalı. Bizim gündemimizi sınav ciddiyeti ve sınav odağı oluşturmalı. Bu saatten sonra tüm odağımız sınav üzerine olmalı. Önümüzdeki bir yıl boyunca sınavdan başka bir konuya odağımız kaymaması lazım. Hala sınav ciddiyetini oturtmamış arkadaşlarımız var. Ders çalışıyor ama lay lay lom. 2 saat ders çalışıyor. 5 saat dinleniyor. 3 saat orada bir araya uyku sıkıştırıyor. Arkadaşlar bu şekilde olmaz. Tamamen sınava odaklı ve planlı bir şekilde olmak zorunda. Yani kafanızın içinde sadece sınav olmak zorunda. Sınava öyle odak olmanız gerekiyor ki adınız ve soyadınızdan sonra bilmeniz gereken şey yks 2024 olacak. İsmim yks, My Little Pony yaşım 2024. <laughs> Ciddiyetimi koruyorum ya. Peki, okey. <clears throat> Ses kontrol. Arkadaşlar şaka bir yana bu kadar sınavın içine odak olmanız lazım. Bu yıl odak noktanız sınav. Sınavın dışında odak noktanızı çeken faktörler, odağınızı kaydıran şeyler varsa bu şeylerden uzaklaşmanız gerekiyor artık. Eğer odağınız sınav dışına kayarsa da odağınızı tekrardan sınav içine almanız gerekiyor. Arkadaşlar bu kısmı toplamak gerekirse Temmuz ayı bitmeden bu ciddiyeti oturtmak gerekiyor.
Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta oturan bir sınav ciddiyetinin bizim için bir önemi yok. Çünkü şundan adınız gibi emin olun. Kasım, Aralık dediği zaman ne kadar öğrenci varsa hepsinin odağı zaten sınav oluyor. İstese de oluyor, istemese de oluyor. Çünkü bu bir sürü psikolojisi. Herkes çalışıyor. Ama bizim için önemli olan şimdiden, yani Temmuz bitmeden bu sınav ciddiyetini oturtmak ve Ağustos, Eylül, Ekim'de bu sınav ciddiyetine göre çalışmak. Bu 3 ayda yapacağımız sınav ciddiyetine göre çalışma bizim başarımızda çok büyük etken olacak. Şimdi kaç saat çalışmalıyız kısmına gelmeden önce buraya kadar oturmayan arkadaşlar varsa lütfen başa dönün ve sınav ciddiyeti kısmını oturtmaya çalışın. İyice anlayın ve sonra tekrar buraya gelin. Gelelim kaç saat çalışmalıyım kısmına. Arkadaşlar bizim için, yani hedefi olanlar için, anlamadım hocam, kazanmak isteyenler için, daha da açık olmak gerekirse derece yapmak isteyenler için hocam saat diye bir kavram yoktur. Nasıl yani abi? Nasıl saat diye bir kavram bir öğrenci için olmaz? Arkadaşım gel sana şöyle anlatayım. Sabah 7'de kalktın mı kalktın. Gece 12'de mi uyuyorsun? 12'de uyuyorsun. Yani senin sabah 7'den gece 12'ye kadar tek bir tane işin var bu sene boyunca. Yani bu bir yıl boyunca bu saat 7'den gece 12'ye kadar tek işin sınav. Yani sen sabah 7'de kalktın, gece 12'ye kadar sınav çalışmalısın. Sınavla haşır neşir olmalısın. Ders çalışmıyorsan bile sınavda senin işine yarayacak bilgileri, geliştirmeleri YouTube'dan öğrenmen gerekiyor. Yani kaç saat çalışmalısın? Sabahtan gece uyuyana kadar harıl harıl kendini vere vere sınavla haşır neşir odak olman gerekiyor. Yorulduğun zaman mola veriyorsun. Moladan dinlendiğin zaman tekrar dersin başına. Dersten sıkıldın mola, moladan sıkıldın ders. Sabah 7'den gece 12'ye kadar bu şekilde dönmen gerekiyor bir yıl boyunca. Yani toplamak gerekirse hocam, sabah kalktın, elini yüzünü yıkadın, kahvaltını yaptın, paragraf, konular, sorular, tekrarlar yapılıyor ta ki gece uyuyana kadar. Peki molalarımız nasıl olmalı? Arkadaşlar dersin başına geçtiğinizde odağınızı koruyabildiğiniz süre boyunca kimi insan için 20-25 dakikadır, kimi insan için 1 saattir. Bu odağınızı toplayabildiğiniz kadar ders çalışın. Sonra da bir 10-15 dakikalık, 20 dakikalık küçük molalar verin. Sonra tekrardan derse geçin. Ta ki yorulana kadar. Yorulduktan sonra belki bir yarım saat, bir saatlik büyük bir mola verebilirsiniz. Bu şekilde ders mola işbirliğiyle ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak gelelim etkili dinlenme kısmına. Dinlenme düzenimizi nasıl oluşturmamız gerekiyor? Bundan bahsedeyim. Arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi çalıştık.
Sabah uyandık, çalıştık akşama kadar. Molalar verdik. Gün içinde küçük dinlenmeler yaptık. Bir şekilde günü geçirdik. Güzel bir çalışma verimini elde ettik. Geldik pazar gününe. Pazar gününe denememizi çözdük. Hızlı bir analizimizi yaptık. Haftanın kalan böyle bir iki küçük konu tekrarını da yaptık. Pazar günü saat 2'ye geldi. Arkadaşlar pazar günü saat 2'den sonra 3'ten sonra yani o haftanın tekrarlarını, denemelerini, küçük eksikliklerini giderdikten sonra pazar günü saat 3'ten bence pazartesi sabaha kadar dinlenin. Bu dinlenme bizim için çok önemli. Çünkü bir hafta boyunca yani 6,5 gün boyunca harıl harıl tüm odağımızla dersin başındaydık. Yani biz diğer arkadaşlar gibi günde 2 saat çalışıp 5 saat gezmedik. Biz gün sabahtan akşama kadar gün boyunca zaten 6 gün boyunca odaklıydık. Pazar günü sabahtan denememizi de zaten çözdük. Artık dinlenmeyi bence hak ettik. Hakkıyla çalıştıysak bu pazar günü öğleden sonraki dinlenmeyi biz hak ediyoruz. Pazar günü öğleden sonra kendinizi rahatlatan, size iyi gelen, yapmak istediğiniz ne varsa yapabilirsiniz. Ki bunu mutlaka yapın. Burada kimi insan denize gider, kimi insan çarşıya, arkadaşlarıyla kafeye gider. Bunlar herkesin kişiden kişiye değişen şeyleri. Ama burada kendinize iyi gelen, sizin ödülünüz kısmını çok iyi değerlendirin ve kendinize iyi gelen şeyler neyse onları yapın. Emin olun bu kısım 6 gün gece gündüz çalıştıktan sonra size çok iyi gelecek. Moralinizi, motivasyonunuzu çok iyi geliştirecek. Ki zaten dışarı çıktığınızda normal zamanda yaptığınız aktivitelerden 10 kat daha fazla eğlendiğinizi kendiniz göreceksiniz. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim kısaca böyleydi. Kendinize çok iyi bakın.